Selam arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? En kolay huge çıkarma taktiklerini yapıyoruz. Böyle sizlerin de huge'leri olabilmesi için hem kanalımızı takip edip Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Discord'umuza Murder Mystery 2'de bot çekilişimiz vardır. Yeah. Yeah. <laughs> Got çekilişi. Yeah. Ve bugünkü yayında büyük ihtimal sizlere huge ve Robux vermeyi planlıyorum. Discord'umuz 200 kişi oldu. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi ilk bunları rahatlıkla çıkartabilmeniz için ilk baş olarak arkadaşlar şu aşağıda gördüğünüz şeyi kullanacağız. Mesela ben de 496 adet açmışım. Bu 500 olunca kesin olarak bir tane legendary çıkıyor. Şimdi biz ondan yararlanacağız. Ondan nasıl mı yararlanacağız kardeşim? Bu nasıl zor kardeş? Şimdi buradan 4 tane daha açınca kesin olarak bir tanesi legendary çıkacak bak. 1. Ben bu videodan önce hazırladım. 2, 3. Şu an 499'da arkadaşlar. 499'dayken buradan 2 tane açıyorsunuz ve %100 huge'ümüz çıkıyor. Bakın. Ve bunlardan böyle arkadaşlar Secret'tan falan daha çok çıkartmak için de birden fazla hesap açabilirsiniz. Şu an gördüğünüz gibi yani huge çıktı. Yeah. Yeah. Ve Games'e en kolay kasma yöntemi olan bizim Discord sunucumuzda <clears throat> trade yeri açıldı. Oradan trade yapabilirsiniz. <clears throat> Games ve kasılma yöntemi olarak taktik istiyorsanız yorumlara yazın. Yeni UGC geldi bu arada. Yeah. Ne kadar sevindim. Alamıyorum. Ühü. Arkadaşlar ve burada hem kasılmanın azıcık da kolay yolunu göstereyim ilk başlayanlar için. İlk başlayanlara arkadaşlar bu oyunda kodlar var. Bu oyunun kodları neredeyse gizlenmiş. Ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Kodese tıklıyorsunuz. Buraya kodları yazıyorsunuz. Ben hepsini yazdım. Şimdi hepsini teker teker göstereceğim. Bu hızlıca kasılmanız için gerekli. Belki şey mythical falan da şey çıkar. Şey huge çıkar. İlk kodumuz 150K likes. Bize 30 games artı random reality lucky games veriyor. İkincisi 100 likes. Bu da 10 games veriyor. Random reality show. Lan yanlış mı yazdım? Tamam. Bu da 10K likes. Bu da 50 games veriyor. 6K likes 40 games veriyor. 4K likes 30 games. 1K likes da 40 games. Bu da welcome'da arkadaşlar 50 games veriyor. Buradan açtıktan sonra hemen buradan şunları açın. 3 tane zaten açınca yetiyor. Sonradan hızlıca kasmanıza yarıyor. Mesela 3 tane açalım. Common çıktı. Hızlıca bunları da kasabilirsin. Mesela Mythical çıktı.
Hop. Hayır. Sonra bunları kullanarak hızlı hızlı kasabilirsiniz. Rahat ve güvenilir kasma. Sonra kardeşlerim çok rahatlıkla oyunu bitireceksiniz. Yani kısaca taktiğimiz şu arkadaşlar. Şunu 500'e kadar doldurmaya çalışıyoruz. 499'da bırakıyoruz. Buradan iki tane açıyoruz, çıkıyor. %100 legendary çıkıyor. Bunu birden fazla hesap açarak yapabilirsiniz. Veya iyi. Huge'lerin değeri 2K ve 3K arası değişiyor. Satabilirsiniz Games'e. Ben sattım şahsen. Ve tekrardan kastım. Çok kasması çok kolay zaten. Bir de ilk bölgeden ek açmak yerine az daha güçlüyseniz şöyle az daha önceki bölümlerden sonraki bölümlerden açarsanız daha iyi olur sizin için. Çünkü bayağı fark ediyor. Burada falan açarsanız bayağı fark ediyor huge'ün değeri. Huge Sheep'in değeri mesela 1K iken bunun değeri 5K, 6K değişiyor öyle. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi yallah ben kaçar, yayına gelmeyi unutmayın bugün yayınlar.
Döndün kaya.